Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Subhâneke lâ ilme lenâ illâ mâ allamtenâ inneke entel alîmul hakîm. Subhâneke lâ fehme lenâ illâ mâ fehemtenâ inneke entel cevâdul kerîm. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisâni yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah innallâhe basîrun bil ibâd. Rabbimiz yapacağımız dersten yararlanmayı nasip eylesin inşallah. Müslümanların çektikleri eziyetler ve ambargodan bahsetmiştik dün. Bugün ise Allah Celle Celaluhu'nun Müslümanlar için, o ilk Müslümanlar için bir çıkış yolu olarak Habeşistan'a hicret etmeye izin vermesiyle alakalı kısmı anlatacağız. Önce niye Habeşistan? Allah Resulü niye hicrete izin vermiş? Bunların altını çizmeye çalışacağız. Birinci nokta, önemli nokta şudur. Allah Celle Celaluhu Müslümanları sabrıyla, imanındaki mukavemetiyle denemiştir. Ve bu iyi sabır ve mukavemet Müslümanlığın daha da genişlemesine vesile olmuştur. Ve artık öyle bir noktaya gelmiştir ki eziyetlere dayanılmaz bir noktaya gelmiştir. Ve Allah Resulü yeni bir kapı açma niyetiyle hicret etme emri vermiştir. Niye yeni bir kapı açma? Çünkü Mekke Araplar tarafından her ne kadar putperest olsalar dahi dinin, dinlerinde, inançlarında yanlışlık olsa dahi Mekke'yi yani Kabe-i Muazzama'yı kutsal olarak görüyorlardı. Haliyle Kureyşlilerin ona yaptığı hizmetten dolayı Kureyş'e olan saygınlıkları vardı ve ticaret merkezi olması bakımından Arapların, diğer Arapların Kureyşlilerle bağlantısı vardı. Yani Allah Resulü Arap Yarımadası'nda başka bir yere gitmeye kalksaydı, başka bir yere hicret izni verseydi, Müslümanlar orada rahat edemezlerdi. Çünkü Kureyşlilerle bağlantıları vardı, onlarla ilişkileri vardı. Onun için Allah Resulü Kureyş'le direkt bağlantısı olmayan bir yeri tercih etti. Neresi orası? Habeşistan.
Ve Allah Resulü şu şekilde beyan ediyor. Habeşistan topraklarına gidiniz, oradaki bir kral var, orada bir kral var. Onun yanında kimse zulme uğramaz. O toprak doğruluk toprağıdır. Siz de onun ülkesine gidin. Böylece Allah size bir genişlik ve içinde bulunduğunuz halden bir çıkış yolu ihsan eder diye Müslümanlara bir emir veriyor. Ama şöyle bir yanlış algı var, yanlış bilgi var. Nedir o? İşte zayıflar gitmiştir Habeşistan'a. Hayır. İlk giden kafilenin hepsine yakını Kureyş'te dinlerini yaşamakta zayıflardan daha rahat hareket eden kişilerdir. Allah Resulü orayı aslında bir üs olarak kullanma hedefiyle göndermiştir. Çünkü Mekke'de çıkacak bir sıkıntı esnasında ikinci bir üst olması, Müslümanlığın Mekke'de gidemediği takdirde Habeşistan'da devam edebilmesi için alternatif bir yer düşüncesiyle göndermiştir ilk hicret edenleri. Tabi orada bir rahatlık, orada bir dinlerini yaşamada kolaylık tabii ki oldu. Ama Allah Resulü sadece eziyetten, sıkıntıdan değil, aynı zamanda alternatif bir üs olarak kullanmak için Müslümanları oraya göndermiştir. Evet, siyer kitaplarında farklı farklı ifadeler var. Bazıları hurafe, bazıları doğru. Ama asıl hesap, asıl niyet Allah Resulü'nün burada Müslümanlara ikinci bir kapı açma niyetidir. Ve nitekim Allah Celle Celaluhu'nun bu takdiriyle, Allah Resulü'nün de emriyle Müslümanlar oraya göçüyorlar. Kaç kişi? Bunların sayısı on erkek, bakayım, sekiz, dokuz da kadın olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Ve bunlar Allah Resulü'nün emriyle oraya gidiyorlar ve e, orada üç ay kadar bir vakit kalıyorlar. Bunlar kimlerdir? Bunları saymak gerekirse şu açıdan anlamak açısından önemlidir. Neyi anlamak açısından? on dört erkek gidiyor, dört, on erkek, dört kadın gidiyor. Bu beş olduğu iddia ediliyordur. beş de olduğu söyleniyor ama genelde geçen sayı on erkek, dört kadındır. Ve bunlar baktığımız zaman Mekke'nin, Mekke'deki Müslümanların en zayıfları değil. Kimler bunlar? Osman İbni Affan, yani Hazreti Osman. Diğeri Abdullah İbni Avf, Zübeyir İbni Avvam, Ebu Huzeyfe, Musab İbni Umeyr, Ebu Seleme İbni Abdülsesed. Bunlardan bakıyoruz başta. Hazreti Osman tüccar ve zenginlerden birisi. Abdullah İbni Affan aynı şekilde. Zübeyir bin Avvam, Ebu Huzeyfe dediğiniz babası müşriklerin önde gelenlerinden birisinin oğlu. Musab bin Ümeyr'i zaten hepimiz biliyoruz, anlattık. Ebu Seleme İbni Ebdülesed, Osman İbni Maz'un, Amir İbni Rebi'a, Süheyl İbni Beyda, Ebu Sebre İbni Ebi Ruhn olarak on dört erkek. Kadınlar ise birincisi Peygamber Efendimizin kızı Hazreti Osman Efendimizin eşi Hazreti Rukiye, Seh bin, binti Süheyl, İbn Ümmü Seleme, Leyla binti Ebi Hamse, Ümmü Gülsüm binti Süheyl, bu şekilde on dört isim. Nereye geçiyorlar? Habeşistan'a. Ve Habeşistan'da üç ay kadar bir zaman kalıyorlar. Daha sonra onlara bir haber geliyor. Bu haber üzerine Mekke'de artık Müslümanlık rahatça yaşanabilir düşüncesiyle geri dönüyorlar. Neydi o haber? Birincisi Hazreti Hamza Efendimizin Müslüman olması. Evet, Hazreti Hamza Efendimizin Müslüman olması Peygamber Efendimiz'e Ebu Cehil'in Kabe'de yaptığı hakaretler sonucu onu himaye etme adı altına gelip Ebu Cehil'i tokatlaması, daha sonra da Allah'ın kalbine verdiği o yumuşaklıkla dini kabul etmesi. Bu Müslümanları bir güçlendiriyor. Çünkü Hamza radıyallahu anh Mekke'nin en güçlü insanlarından biri. Aslan avına çıkan bir yiğit. Böyle olunca müşrikler biraz daha geri adım atıyor. Daha sonra da Hazreti Ömer Efendimizin Müslüman oluşunu hepimiz biliriz. Hazreti Ömer Efendimiz ne yapıyor? Önce Müslümanlarla müşriklerin kavga etmesini önlemek istiyor. Yani kalbinde hep bir adalet anlayışı var. Ama bakıyor ki bu adalet sağlanmıyor ve bunun sebebi olarak Peygamber Efendimiz'i görüyor ve Peygamber Efendimiz'i öldürme kararı alıyor. Ve kılıcını kuşanıyor. Peygamber Efendimiz'e giderken yolda bir Müslüman, ey Ömer sen önce git kendi evini düzelt. Ondan sonra peygamberi düzeltirsin. Ondan sonra onu halledersin dediği zaman kardeşinin evine gelmesi ve orada eniştesi ve kardeşinin Kur'an okurken işte bir sahabe efendimizle beraber onu duyup ondan sonra kalbinin yumuşaması ve İslam'a girmesiyle iki değerle beraber yani kırk kişiye ulaşan o Müslüman topluluğu artık Kabe'ye, Mekke-i Muazzama'ya çıkıp orada namaz kılabilecek hale geldiğini duyuyor Habeşistan'dakiler. Çünkü daha önce Müslümanlar ne yapıyordu? Darül Erkam'da toplanıyordu. Darül Erkam, Erkam İbni Erkam'ın evi ve Mekke'nin dışında bir yer. Gizlice orada toplanıp orada ibadetlerini yapıyorlardı. Bazen vadilerde ibadetlerini yapıyorlardı. Ama ne zaman ki Hazreti Ömer, Hazreti Hamza Müslüman oluyor, o zaman onlar açıkça namazlarını kılıyor. Nitekim Hazreti Ömer radıyallahu anh Müslüman olunca geliyor diyor ki ben Müslüman oldum diyor.
Bana karşıma çıkabilecek olan yiğit varsa çıkın. Öksüz ve yetim bırakmak istiyorsanız çocuklarınızı karşıma çıkın deyip namazı Kabe'nin ortasında kılıyor. Ve birbirlerine giriyorlar. Hazreti Ömer'i biraz dövüyorlar ama daha sonra çekiniyorlar. Çünkü aynı zamanda bunlarla güç bulan Müslümanlar da Kabe'ye gelmeye başlıyor. Ve sayı kırk kişi ve artık meydan okuma var. Çünkü daha önce gizliydi, saklıydı ve teker teker dolanıyordu. Ama orada bir güç gösterisi ortaya çıktı ve bu güç gösterisi karşısında müşrikler daha geri plana çekilmek zorunda kaldı. Korktular çünkü. Bir güç var karşılarında artık. Öyle e, kölelerin eziyetlerine maruz kaldıkları, işte tek başlarına karşılarına dikilenlere karşı zulüm yaptıkları o topluluk bir araya geldi ve bir vücut gibi karşılarına dikildi. Bu onları korkuttu. Çünkü her zaman hak batılı korkutur. Ve nitekim nice az topluluklar çok topluluklara galip gelir hükmü gereği ortaya çıktı. Ve bu Habeşistan'a ticaret yollarıyla bir şekilde haber ulaştı. Çünkü Kabe'de, Kabe'de ticaret kervanları kalktığı zaman uğradıkları yerlerden biri de Habeşistan'dı. Şam'a giderdi, Habeşistan'a giderdi, Irak'a giderdi. Gittiği yerlerden biri de Habeşistan olduğu için oradaki Müslümanlar bu haberi duyunca artık bunlar Müslüman olduysa ve Kabe'de namaz kılınacak seviyeye geldiyse artık biz geri dönebiliriz düşüncesiyle geri döndüler. Ve geri döndükleri zaman onların kabileleri daha da azgınlaştı. Ve bunları hapsetmeye kalktılar, hapsettiler. Bu durum karşısında Allah Resulü ikinci kez hicret izni verdi. Bunda da hicret edenlerin, erkeklerin sayısı seksen iki veya seksen üç olduğu yönünde ihtilaf var. Çünkü bunlardan bir tanesinin, yani Ammar bin Yasir'in hicret edip etmediği konusunda ihtilaf vardır. Bunların seksen iki tanesi veya seksen üç tanesi erkek, işte on küsür tanesi de kadın olmak üzere tekrar oraya bir hicret oluyor. Burada tabii çocuklar sayılmıyor. Orada doğan, daha sonra doğan çocuklar da var. Bunların sayısı e, orada yaklaşık daha sonra elli elli beş civarına bir yerlere çıkıyor. Çünkü orada evleri, şey, e, aileleriyle beraber gittikleri için e, haliyle çocukları oluyor. E, bu gibi durumlar sebebiyle orada bir e, ortam oluşuyor. Ama Mekkeliler bundan rahatsız oluyorlar. Çünkü görüyorlar ki biz Mekke'de bu işi halletsek dahi İslam'ın nuru sönmeyecek, orada bir ekip daha var. Ve bu ekip kralın himayesinde, bu onları rahatsız ediyorlar ve karar alıyorlar. Bu karar nedir? Güzel hediyelerle gidip kralla görüşmek, kralın kafasını çelmek ve bunları geri getirmek.
Ve iki kişi oraya gidiyor. Bunların başında Amr bin As var. Yani zekasıyla, dehasıyla ünlü olan o e, sahabe efendimiz, daha sonra Mekke'nin fethinden sonra Müslüman olan o sahabe efendimiz var. Ve iki kişi olarak gidiyorlar. Önce hediyeler getiriyorlar. Bu hediyeleri patriklere dağıtıyorlar. Önce. Daha sonra da kralın huzuruna çıkıyorlar ve kralın huzurunda diyorlar ki ey Necaşi, ey kral, bu kişiler bizim dinimize karşı geldiler. Bunlar toy ve genç kişiler. Bunlar ne senin dininden ne benim bizim dinimizden. Bunlar ha, e, karşı gelen, ihanet eden kişiler. Bunları bize ver dediğinde kral da diyor ki ey Amr bin As, eğer ben onları dinlemeden sana verirsem zulmetmiş olurum. Ben böyle bir şeyi kabul etmem mümkün değil. Önce onları dinleyeceğim. Onlar kimdir, nedir öğreneceğim diye sordu, e, karar alıyor ve huzuruna topluyor. Bütün patrikler orada, işte e, kral orada, Mekke'den gelen ekip orada ve Müslümanlar orada. Ve Müslümanların oraya çıkmadan önce karar alıyorlar ve e, konuşacak kişiyi seçiyorlar. Bu da Cafer bin Tayyar, yani e, daha sonra Tayyar olacak Hazreti Ali'nin kardeşi olan Cafer radıyallahu anh. Ve krala Allah Resulüne vahiy, gelen vahiyi anlatmaktan başka bir kararlar olmayacağının kararına varıyorlar ve Meryem suresinin başını anlatıyorlar. Bizler diyorlar ölü eti yerdik. Bizler zina yapardık. Güçlümüz güçsüzümüzü ezerdi. Bizler faiz yerdik, zulmederdik. Ve Allah Resulü geldi ve dini bize tebliğ etti. Bizim içimizden, bizden biri, daha öncesinde de adaletine, güvenilirliğine güvendiğimiz bu kişi bize İslam'ı getirdi ve biz bunlardan vazgeçtik ve Allah'ın emrine girdik. Ve Allah Resulü'nün beyanıyla güvenilir olarak gördüğümüz senin ülkene geldik. Peki size din neyi emrediyor diye soruyor. O da adaletli olmayı, akrabaya yardım etmeyi, ölü eti yememeyi, zinadan uzak durmayı anlatıyorlar. Peşinden de Meryem suresinin Hazreti İsa ile olan o kısmı anlatıyorlar. Ve hem patrikler hem de Necaşi ağlıyorlar. Çünkü Hristiyanlar ve biliyorlar, bilgiye sahipler. İslam'la çok uzak değiller. Bunun üzerine diyor ki ben bunları size kesinlikle vermem. Bunlar benim ülkemde güven içerisinde dinlerini yaşamaya devam edecekler. Şimdi gidebilirsiniz diyor. Ama Amr bin As vazgeçmiyor. Çünkü o şekilde dönmek, zelil bir şekilde dönmek. Mekke'ye bunu anlatamayacağını ve rezil olacağını düşünerek bir karar alıyor. O da nedir?
Hristiyanların teslis inancını ortaya koyarak Müslümanların onu ortadan kaldıran ayetlerini karşı karşıya getirmek. Nedir o? Hristiyanlar neye inanıyor? Allah, yani kutsal ruh, Meryem Ana ve Hazreti İsa, yani Hazreti İsa onun oğlu şeklinde, haşa, bu şekilde inançları var. Ve bunu ortaya koyarak diyor ki, kralın karşısına tekrar çıkıp, ey kral, bunlar Hazreti İsa hakkında sizin bildikleriniz gibi düşünmüyorlar. Bunlar farklı konuşuyorlar. Hazreti İsa'nın ilah olduğunu kabul etmiyorlar. Bunlar sadece Allah'ın bir olduğunu, Meryem'in sadece Allah Celle Celaluhu'nun takdiriyle Hazreti İsa'yı doğurduğunu ve bunun bu şekilde olduğuna inanıyorlar deyip tekrar karşılarına çağırmasını istiyor. Ve Müslümanlar tekrar karşısına topluyor Necaşi ve diyor ki, ey Müslümanlar, böyle böyle deniliyor, siz ne dersiniz? Ve bunlar ayeti olduğu gibi okuyorlar. Ve Allah'ın tek olduğunu, oğlunun veya bir eşinin olmayacağını, Meryem anamızın sadece Allah Celle Celaluhu'nun takdiriyle Hazreti İsa Aleyhisselam'ı babası olarak dünyaya getirdiğini ve bunun bir e, insanlara bir mucize olarak ortaya konulduğunu ve insanları doğruya iletmek için bir vesile olduğunu anlatıyorlar. Her ne kadar patrikler karşı gelse de, çünkü kitapları değiştirilmiş, tahrif olduğu için Necaşi kabul etmiyor. Sizin diyor anlattıklarınızla bizim bildiklerimizin arasında bir çizgi kadar fark yok diyor. Ey Am diyor, sen önüme dağları yığsan, hediyeleri dağlar kadar hediye önüme yığsan, ben yine de bunları sana teslim etmem. Şimdi getirdiğin hediyeleri al, gerisi geriye git. Bunlar benim ülkemde güven içerisinde dinlerini yaşayacaklar ve dinleri üzerine yaşamaya devam edecekler. Evet, Allah Celle Celaluhu'nun takdiriyle güvenli bir üs oluşuyor ve Müslümanlar orada ta Medine'de beşinci yılını doldurana kadar, İslam doldurana kadar Allah, Allah Resulü tarafından geri çağrılmıyorlar. Yani artık Hendek Savaşı'ndan sonra Müslümanlar emniyete ulaştıkları kesinleştikten sonra Allah Resulü onları geri çağırıyor. Orası bir kontrol noktasıydı. Ne? Otokontrol. Yani yarın herhangi bir sıkıntıda ikinci bir üs olarak kullanılabilecek bir nokta olarak Allah Resulü tarafından seçilmiş bir yerdir. Ve nitekim her ne kadar gizli tutsa dahi Hazreti Necaşi diyorum Müslüman olmuştur ve Allah Resulü tarafından öldüğü zaman gıyabında cenaze namazı kılınmış bir kişidir. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Gününüz mübarek olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.